Buraya bir insan sıfır olarak doğmuyor. 72 bin alemin içerisinde bir sürü hayatlarımız var.
O zaman biz dünyaya çok yaşlı geliyoruz hocam.
Yaş burası için var. Biz bir taraftan çok değerli, çok kıymetliyiz ama oradan baktığımızda bizim evrenimiz kum tanesi. Diyelim ki geçmişte bir sorun, bir problem ya da bir hata yaptığını düşünüyor kişi ve kendine kızıyor, cezalandırmaya çalışıyor ve hatta bir de çok büyük pişmanlık yaşıyor. Ah şöyle yapmasaydım, böyle yapmasaydım. Şimdi o pişmanlık onu alır, negatife bir kara deliğin içerisine alır, hapseder. Herhangi bir yerde bir maddeyi, bir dişiyi, bir kadını haksız yere incittiyse onun dönüşü geliyor.
Erkekte maddi kayıptı, kadındaki tezahürü nedir?
Şöyle, kadındaysa özellikle maneviyat ve zamanla ilgili, huzur ve tatla ilgili kayıp olur. O kadar mükemmel bir matematik var ki her şey bir ahengin içinde konuşuyor. Birbirimizi kullanarak biz Yaradan'la muhabbet ediyoruz.